Merhaba arkadaşlar, P U B G Mobile oynayacağız. Videoya başlayalım. P U B G Mobile'deyiz gördüğünüz gibi. Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa ile anlaşır demişler. <coughs> Boğulduk amına koyayım. P U B G oynayacağız. Sizlere P U B G videosu atacağım. Bu arada bu oyundan kalktı mı kaplan vardı bu oyunda. Fil, mamut, kaplan. Tabii ben filleri sevmem. Kaplanları severim. Kaplan kalkmasın isterim. Çok tatlılar ya. Değil mi arkadaşlar? Dur. Neyse. Şimdi bakalım nerede ineceğiz. Şöyle işaretleme, işaretleme yaparım arkadaşlar. Bakalım nerede ineceğimizi işaretleyelim. Ve şurada Midstein'de ineceğiz. Midstein. Oranın adı neydi? Üstü yeşil olan evlerde bazen ineriz ya. Harbiden neydi arkadaşlar? Ben çok unutuyorum. Alzheimer'a ya amına koyayım. Neyse. Öldürdük. Bakalım bu, bu hangi silahı almış. Neyse. Beğenmedim. Biraz cam basalım arkadaşlar. Sonra da dışarı çıkabiliriz. Ah, vurduk. Tam ağzından vurduk adamı. Şaka yapıyorum ha. Neyse. Biraz kısak. Kıstık arkadaşlar. Bu ara abone olmayı, like atmayı unutmayın. İstediğiniz videolar gelecektir. Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa ile anlaşır demişler. O A K M var. A K M'yi alalım. altı x dürbün istemiyorum. Hiç gerek yok. Ben X'lik bir şey istiyorum. X.
altı x dürbün istemiyorum. Molotof var. Bakalım başka ne var? Sis bombası. Üst kata çıkacağım belki. Çıkar bir şeyler. Bakalım buna takmışız lazerimizi. iki x dürbün olsa da gene güzel olurdu. Ha, buraya gelmiştik zaten arkadaşlar. Bakalım burada ilk yardım falan var. Onu da aldık. Bu arada kanalıma abone olmayı, like tutmayı unutmayın. Şimdi ha, burayı üst katlar sandım. Biri vuruyor. Öylesine deniyorum. Niş, nasıl? Ş- Nereden vuruyor lan bu? Bir yerden vuruyor ama nereden? Vur. Aha. Gördüm adamı. Ve vurduk adamı. Bakalım. Burada ne var? Yok, istemiyorum. Mermiyi yenileyelim. Bakalım burada var mı? iki x dürbün falan lazım. Bakalım bu ne? Buldu, bulduk mu? Bulduk. Buna gerek kalmadı. Şunu da e, şeye koyduk. Neydi? M dört yüz on altıya. E, adamın adam sesi geldi. Adam sıkıyor arkadaşlar. Adama doğru gideceğim. Eve gideceğime hem adamdan da loot çıkıyor. Sonradan aklıma gelmişti bu P U B G'de. Aha. Adam, vurduk adamı. Tamam, çok iyi. Buraya da adamlar gelecektir kesin. Aha.
Bunu da vurduk. Hemen lootuna bakalım bunun arkadaşlar. Loot'u iki x dürbün var. Alalım hemen. Hemen cam bastık. İleriden sıkıyor. Aha. Cam basalım. Hemen cam basak. Ölmek üzereyiz. Cam basmamız lazım. Nereden vuruyorlar? Aha. Adam. Adamı da vurduk, bunu da çok iyi. Bunu da vurduk, çok iyi. Efsane gidiyoruz. altı x'i istemiyorum, gerek yok. Enerji var. Ee, başka Lan niye mermi alamıyoruz? Neyden dolu envanter? Şunu atalım. Oğlum daha ne atabilirim ki? Hemen cam basalım. İleride adam. Bakalım kaçıncı olacağız? Aha. İleride adam. M dört yüz on altıyı kuşandık.
Tamam, bunu vurduk. Sıra diğer adamda. Aa, kim vuruyor lan? Tamam, bunu da vurduk. Hemen cam basalım. Cam basalım arkadaşlar, yoksa öleceğiz. Sınıra da yakalanmamak daha iyi olur. Şundan alalım bir tane. Bir de ağrı kesici aldık. Yok, bundan değil. Şundan. Tamam. O iş tamamdır. üç x dürbünü hemen kuşandık. iki x'e attık. Hemen buradan kaçalım. Bu arabayı alalım arkadaşlar. Lan. Dur şunu bindirelim. Biraz sustum, baktım bizim köyde kavga mı oluyor? Ne oluyor, kavga mı? Nereden vuruyor? Ha, tekli yapmışız.
Tamam, çok iyi vurduk. Amına koyarım böyle şey. Amına koyarım böyle şey. Dur bakalım. Tamam, şunları da aldık. Şunu da aldık. İleriden adam vuruyor. Tamam, bu adamı vurduk. Bu bir. Aha, ikinci adam orada. Başka nerede var? İleride var. İleri atıyoruz ne varsa ne yoksa. <laughs> Bombaya moduna tuttum resmen. Dört kişi kaldı. O biz değiliz değil mi? Yok yok, biz değiliz. Kanalıma abone olmayı, like kudurtmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Adam yok lan. Pusuyor. Kesin pusuyor ha. İbneler gibi. Nerede olabilir bu adam? Adam yok vallahi. Nerede? Ve böyle birinci olduk arkadaşlar. Birinci olduk. Neyse çıkalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
on beş eleme yaptık. altı kit. Ve dur bir dakika, menüye gidelim. Bakalım kim aktif. Ve video bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim.